Onluk ve birlikler konusunda bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizde benim söyleyeceğim sayıyı ilk onluk ve birliklerini gösteren, yani o sayıyı oluşturan arkadaşınız yarışmayı kazanmış olacak. Hemen bununla ilgili ilk arkadaşlarınız Bahadır ve Alp burada. Hemen onlara ilk sayımızı söylüyoruz. İlk yapan zile basıp belirtecek, yaptığını, oluşturduğunu belirtecek. Hazır mısınız çocuklar?
Evet, evet.
O halde başlayalım. yirmi yedi. Evet. Bahadır bastı ve ilk olarak evet. Şimdi de Beren Belinay ile Ali yarışacak. Hemen onların sayısını da söylüyorum. otuz dört. Evet, Ali oluşturdu. Bakıyoruz hemen. Doğru. Aferin Ali'ye. Selim Ensar'la Elif Rana yarışacak şimdi. Hemen onların sayısını söylüyoruz. kırk üç. Bakıyorum hemen. Evet, doğru oluşturmuş. Selim Ensar da doğru oluşturdu ama biraz geç kaldığı için Elif Rana kazandı. Şimdi Poyraz'la Rüzgar yarışacak. Onların sayısını da söylüyorum. yirmi sekiz. Evet. Rüzgar doğru yaptı ve yarışmamızı kazandı. Şimdi Özgür ile Ömür yarışacaklar. Onların sayısını hemen söylüyorum. otuz dokuz. Evet. Bakıyoruz hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Özgür'ün yaptığı işlem doğru. Geçiyoruz. Şimdi Ayşe ile Yunus yarışacaklar. Hemen onların sayısını söylüyoruz. kırk altı. kırk altı. Hemen bakıyorum. Evet, kırk altı doğru ama ne yapacağız? Bunu bu şekilde buraya göstereceğiz. Evet, geçelim. Evet, şimdi Melek'le Necip Efe yarışıyor. Hemen onların sayısını söylüyorum. otuz üç.
otuz üç. Bitiren hemen zile basıyor. Evet, biraz daha acele, biraz daha hızlı. Evet Necip. Evet Necip. Bakıyorum. Evet, Necip doğru yaptı. Melek maalesef. Evet, şimdi Selim Ensar'la Alp Selim'i yarıştırıyoruz. Hemen sayımı söylüyorum. elli sekiz. Evet, bakıyorum hemen. Evet, Selim Ensar doğru yapmış. Biraz daha hızlı olduğu için senden önce bitirdi Alp. Evet, evet, tebrik edelim arkadaşınızı. Alkışlayalım. Evet, şimdi Ali ile Ayşe'yi yarıştıralım. Bakalım hangisi daha hızlı. Sayımızı söylüyorum. kırk yedi. Ama Ayşe yanlış yaptın gibime geliyor. Evet, yanlış. Ali devam et sen. Evet. Bakın burada. on, yirmi, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Yani sen burada birlikleri doğru yaptın ama onluklar eksik kaldı. Anladın mı?